Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu beyaz benek hastalığı, beyaz benek hastalığının belirtileri, tedavisi ve tedavinin nasıl uygulanacağını anlatacağım sizlere. Bu hastalık veya başka bir hastalık ile ilgili soru ve görüşlerinizi yorum yaparak sorabilirsiniz. Hastalığın belirtileri balıkların cildinde, solungaçları, yüzgeçleri, ağız çevresi ve kuyruklarında küçük nokta halinde pamuksu benekleridir. Ara sıra gözüküp kaybolsa da bu benekler balıkları rahatsız edecek, balıkların yüzerken aniden kuma veya dekora sürtünmeleri ile gözlemlenebilir. Bu hastalık genelde ani ısı değişimlerinden kaynaklanır. Bakteriyel bir hastalık olan beyaz benek balığımızda yapıştığı noktadan vücut sıvısına ulaşır ve balıktan beslenmeye başlar. Burada büyüyüp gelişen bu parazit balıktan ayrılarak akvaryumda herhangi bir yüzeye tekrardan yapışıp bölünmeye, çoğalmaya başlar. Parazitin üremesi ile yeni bir hastalık, yeni bir balık yani av arayışına çıkarak yaşam döngüsü başlar. Beyaz benek hastalığına neden olur. Balığın bağışıklık sisteminin çökmesiyle onları zayıflatan sistemi inceleyerek sorunun ne olduğunu daha iyi anlarız. Bu hastalığın çıkmasında en büyük sebepler stres, kötü su şartları, tanka yeni eklenen balıklar, aşırı yemleme, yemin kalitesizliği ve çeşidin az olması ve ani su değişimlerinden dolayı akvaryum su ısısında dalgalanmalar balıklarımızın bu hastalığa yakalanmasına yardımcı olur arkadaşlar. Beyaz benek tedavisi, üzerinde beyaz benek oluşan balık ya da balıklarımızı varsa karantina tankına, yok ise ana tankta kademeli olarak suyun ısısını 30 ila 32 dereceye yükselterek sabitliyoruz. Buradaki amaç balıklarımızın üzerindeki beyaz beneklerin kuluçka sürelerini hızlandırmaktır. Isıyı yükseltirken akvaryumumuzun litresine göre litre başına 8 ila 10 grama denk gelecek şekilde kaya tuzu eklemeliyiz. Akvaryumlarımıza bu tuzu eklerken var ise vatoz, elma salyangozu ve bitkiler tolerans edileceği şekilde litre başına düşen tuz miktarında oynama yapılabilir. Tuzu eklerken sıcak suda eritip öyle aktarmalıyız. Tuzu yoksa içine direkt atarsak balıklarımıza zarar verebiliriz. Bunun yanı sıra metilen mavisi veya malavit yeşili kullanarak hastalığa daha etkili ilaçlar kullanmış oluruz. Bu adımları izledikten sonra 2 ya da 3 günlük bu tedavi yönteminde akvaryumlarımızda yüksek ışık olmadan 3 günün sonunda %10, %20, %30 şeklinde dip çekimi yaparak hastalığın seyrine göre akvaryumlarımızın eski haline gün gün yaklaştığını göreceğiz arkadaşlar.
Hastalığın geçmeye başlaması durumunda dekor ve malzemelerini detaylı temizlik yaparak tuzlu suda bekletebiliriz. Böylelikle beyaz benek bakterilerin 2 gün herhangi bir canlı ile temasını kestiğimiz için hayatını kaybetmesine yol açarak tedavimizi gerçekleştirmiş oluruz. Tedavide dikkat edilmesi gereken hususlarda su ısısından dolayı sudaki oksijen miktarı azalacağı için kesinlikle hava motorlarını kapatmıyoruz. Var ise yedek hava motorlarını ekleyerek sudaki oksijen oranını arttırıyoruz arkadaşlar. İç filtrelerimizin süngerlerini çıkartıp öyle çalıştırarak suda tuzun ve ilaçların akvaryumun her yerine ulaşmasını sağlayabiliriz. Süngerlerimizi sıcak suda tuzu ekleyip suda yıkayıp bekleterek tedavi sonrası takabilirsiniz. Akvaryumumuzun ışıklarını kesinlikle kapalı tutuyoruz. Tedavi boyunca düzenli su değişimine ve ısısına dikkat ediyoruz. Beyaz benek hastalığının bittiğine emin olduğumuzda su ısısının normal değerlerini kademeli olarak gün gün ısıyı düşürmeliyiz. Ani ısı değişimlerine dikkat ederek hastalığın tekrardan baş göstermesine engel olmalıyız arkadaşlar. Soru ve görüşleriniz için yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun.